Sayın Atavatan YouTube kanalımızın izleyenleri, Türkmenistan Gündemi haber bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizdeki haber başlıkları: Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Aşgabat'taki Önleyici Diplomasi Merkezi'ne yeni başkan atadı. Özbekistan ile Türkmenistan'dan sıvılaştırılmış gaz Pakistan'a ulaştı. Türkmenistan 26. Sankt Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu'na katılıyor ve son haberimiz, Türkmenistan'ın uzak bölgelerine güneş enerjisi santralleri kurulacak. İlk haberimiz, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Aşgabat'taki Önleyici Diplomasi Merkezi'ne yeni başkan atadı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Gürcistanlı diplomat Kaha İmnadze'yi özel temsilcisi ve merkezi Aşgabat'ta bulunan Birleşmiş Milletler Orta Asya Önleyici Diplomasi Bölgesel Merkezi'nin başkanı olarak atadığını duyurdu. Birleşmiş Milletler Haber Merkezi'nden yapılan açıklamaya göre Gürcistanlı diplomat İmnadze, Terörle Mücadele İcra Müdürlüğü'ne icra direktörü olarak atanan ve Genel Sekreterin UNRCCA'nin özverisi ve liderliği için minnettar olduğu Moldova Cumhuriyeti'nden Natalie Gherman'ın yerini aldı. Gürcistanlı diplomat, kamu hizmetleri ve ticaret alanlarında 30 yılı aşkın deneyime sahip. 1989 yılında ülkesinin diplomatik hizmetine girerek yıllar içinde diplomasi, müzakere ve arabuluculuk ve siyasi risk değerlendirmesi alanlarında geniş deneyim kazanmıştır. Bu zamana kadar Gürcistan'ın Kanada Büyükelçisi ve Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü daimi temsilcisi olarak görev yapmaktaydı. Daha önce 2013 yılından 2022'ye kadar Gürcistan'ın Birleşmiş Milletler daimi temsilcisi olarak görev yaptı. Ayrıca 10 yılını özel sektörde politik risk değerlendirmesi ve yatırım üzerine çalışarak geçirdi. İmnadze, Tiflis Devlet Üniversitesi mezunudur. Gürcüce, İngilizce ve Rusça bilmektedir. İkinci haberimiz, Özbekistan ile Türkmenistan'dan sıvılaştırılmış gaz Pakistan'a ulaştı. Özbekistan ve Türkmenistan'dan gönderilen 21 sıvılaştırılmış doğal gaz yani LNG aracı Afganistan üzerinden Pakistan'a ulaştı. Arab News Pakistan Ajansı'nın bildirdiğine göre Pakistanlı gümrük yetkilisi şimdiye kadar en az 21 kamyonun Pakistan'a girdiğini ve Özbekistan'dan 6 kamyon, Türkmenistan'dan 3 konteyner geldiğini kaydetti. Lahore merkezli ve Pakistan'da toptan teslimat, sıvılaştırılmış gaz nakliyesini yapan özel bir şirket olan Epic Energy şirketi, Özbekistan'dan 5000 ton sıvılaştırılmış gaz içeren 10 konteyner ithal etti. Yakın gelecekte 5000 ton daha sıvılaştırılmış gaz ithal etmek için Türkmenistan ile bir anlaşma da imzalandı.
Rusya'dan 10.000 ton LNG ithal edilecek. Pakistan'a sıvılaştırılmış gaz akışı artık Afganistan'dan geçen en kısa yoldan geliyor ve bu da Pakistan pazarındaki fiyatları dengeliyor. Sıradaki haberimiz Türkmenistan 26. Sankt Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu'na katılıyor. Türkmenistan Maliye ve Ekonomi Bakanı Serdar Jorayev Başkanlığındaki Türkmen heyeti, Rusya'da gerçekleştirilen 26. Sankt Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu'na yani SPIEF'e katılıyor. Bu Uluslararası Ekonomik Forum çerçevesinde Türkmenistan Maliye ve Ekonomi Bakanı Serdar Jorayev, karbon düzenlemesi ve Asya, Afrika ve Orta Doğu'da karbon birimlerinin dolaşımı için bir pazar oluşturulması oturumuna iştirak etti. Ayrıca Türkmen Bakanı'nın Rusya Federasyonu Ekonomik Kalkınma Bakanı Maxim Reshetnikov ile ikili görüşmesi de öngörülmekte. 26. Sankt Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu dünyadaki en büyük ve en önemli iş etkinliklerinden biridir. 25 yıldır forum, sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak için küresel ekonominin temel konularını tartışmak ve en iyi küresel uygulamaları ve yetkinlikleri paylaşmak için dünyanın önde gelen platformu statüsünü kazandı. Son haberimiz, Türkmenistan'ın uzak bölgelerine güneş enerjisi santralleri kurulacak. Türkmen Energo Enerji Şirketi, Türkmenistan'ın uzak yerleşim yerlerinde güneş enerjisi santralleri kurmayı planlıyor. İlk aşamada kapasiteleri 6 megavoltun üzerinde olacak. Aşkabat'ta düzenlenen enerji beklentileri, yeni teknolojiler ve hidrokarbon yataklarının geliştirilmesinin çevresel yönleri konulu uluslararası konferansta konuşan Türkmen Energo Şirketi yetkilisi Dövlet Alayarov, yenilenebilir enerji kaynaklarının geliştirilmesi yönünde çalışmaların yapıldığını ifade etti. Türkmen yetkili, Türkmen uzmanların yenilenebilir enerji kaynakları alanındaki uluslararası deneyimleri aktif olarak incelediklerini ve kendi gelişmelerini bu yönde yürüttüklerini vurguladı. Bu ülkede yeşil teknolojilerin geliştirilmesine, çevrenin korunmasına ve doğal kaynakların rasyonel kullanımına katkıda bulunmaktadır. Sayın Atavatan YouTube kanalımızın izleyenleri, Türkmenistan ile ilgili Türkçe haberlerimizi atavatanturkmenistan.com haber sitemizden takip edebilirsiniz. İyi günler.